Erkeğe kahkül olmuyor bence.
Kakül demeyelim ona. Bir
Hayatım
Ne diyelim?
modeli diyelim.
Ne diyor?
bildiğin
Kahkül.
Modeli diyelim.
kahkül. Coşkun abicim, sen o kadar tatlı bir adamsın ki her şey yakışır ama arkaya doğru daha erkeksi duruyor bence.
Yani. He.
Daha güzel. Bak çok güzel bak Mehmet'in saçı.
Yumurta sormuşlar yine, yumurta.
Güzel çıkmış değil mi?
Gerçekten
Senin saçın iyi çıktı ama bir
Teşekkür
iyi çıktı
senede.
ederim.
ya.
Artık tamamen kendi saçın değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
Tamamen helal olsun.
Saç ektirdi biliyorsunuz Mehmet yeni açanda çıktı.
Burada burada başla burada başlamıştım.
Ama o kadar güzel çıktı ki saç maşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, şey Coşkun abinin saç, kendi saçı değil değil mi peruk?
Yani onu değiştirmiş olabilir.
Yıllarca öyleydi.
Öyle bir e, efsane var biliyorsun, şehir efsanesi, kendi saçı olmadığı için ama
Ama kendi saçı gibi bak.
Göz var, nizam var.
evet, çok iyi yapmışlar. Kim yaptıysa iyi yapmış.
Çok iyi yapmış. Sadece arkaya alacak yani. Önde olmuyor.
Nursen, attığın fotoğraf gerçekten hepimizin ne kadar çok dikkatini çekti ama <laughs> izleyicilerimizle paylaşamıyoruz. Coşkun Sabah'ı çok seviyoruz. <laughs> Eski İstanbul'u özlediğini dile getirmiş. Yumurta satışından vazgeçtiğine ben kendi adıma çok sevindim. Boşuna zarar etti. Bir Coşkun Sabah şarkısı rica edebilir miyim?
Göz